Hayatım Çaykara, sayfa altmış bir. Düello. Seni düelloya davet ediyorum. Bu cümleyi eski Amerikan kovboy filmlerinde çok duymuştuk. Bu aralar bizim içimizden sıkça geçer oldu nedense. O kadar sinirli, sabırsız ve karşımızdakini dinleyişsiz olduk ki en ufak sorunda hemen kavga eder olduk. Önce ağız kavgası, sonra yumruk yumruğa, saç saça, baş başa kavga ediyoruz. Bu da yetmiyor, içimizden öldürmek geliyor. Sokak ortasında kafasını kesmek, alnının ortasından vurmak, tırnaklarını teker teker sökmek. Ah keşke işkence teknikleri öğrenseydim de şu adamı anasından doğduğuna pişman etseydim, inim inim inletseydim diye geçiyor beynimizin sağ alt tarafındaki kuzu kuzu sessiz sessiz oturan tarafından. Sorunları en kısa tarafından halletmek isteyişimiz, konuşa konuşa değil de dövüşe dövüşe, hatta düello yaparcasına fazla uzatmadan kökünden halletmek ne güzel olurdu değil mi? Yok ama o zaman Vahşi Batı filmindeki gibi oluruz. Alimallah. Herkes birbirini öldürür. Ama şu anda da olmuyor. Nasıl şikayetçi olacağız bu adamlardan? Polisle mahkemeyle uğraşsak yıllarımız geçecek. Mahkeme kapılarını mermerden yapılmış merdiven basamaklarını aşındıracağız.